Antalya Tarım Orman Müdürlüğü'nden ben Çağla Seda Dicleli. Tarımda Doğru Bilginin Kısa Yolu dünyanın en büyük açık kaynak görsel tarım kütüphanesi Antalya Tarım Online'a hoş geldiniz. Bitki hastalık ve zararlarını tanımada ve mücadelede ihtiyaç duyulan bilgiyi tarım sektörüne aktarmak amacıyla yetkili araştırma kurumlarının uzman araştırmacılarıyla gerçekleştirdiğimiz Bitki Doktorları programımızın yeni bölümüyle karşınızdayız. Bugün tohum sineği ve mücadelesi konusuyla Adana Biyolojik Mücadele Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'nden Ziraat Yüksek Mühendisi Yeşim Şahin Bulat hocamız bizimle beraber. Hocam hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk.
Başlamadan önce yine sizleri tanıyabilir miyiz?
Ee, ben Ziraat Yüksek Mühendisi Yeşim Şahin Bulat, Adana Biyolojik Mücadele Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü, Bitki Zararları Bölümü, Sebze, Yem, Endüstri ve Süs Bitkileri Zararları Laboratuvarı'nda e, çalışmaktayım. E, aynı zamanda Çukurova Üniversitesi'nde doktora çalışmalarım devam etmekte.
Çok güzel. Tekrardan aramıza hoş geldiniz hocam. Ben sözü yavaş yavaş size devrediyorum. Dersimize başlayabiliriz hocam. Şimdi geldi hocam. İyi sunumlar dileriz.
Değerli katılımcılar, bugün sizlere tohum sineği ile alakalı bilgiler paylaşacağım. Ee, zararlının sistematiğinden bahsetmemiz gerekirse, zararlı Diptera takımı e, Anthomyiidae familyasına dahil bir e, tür. E, yansıda zararlının erginini, pupadan çıkışını ve zarar şeklini görmektesiniz. E, burada da zararlının larvasını görmekteyiz. E, zararlı e, bir birçok e, sebze ürününde zarara neden olmakta. Yansıda erginini, larvasını, zarar şeklini e, görüyoruz, pupasını görüyoruz. E, erginleri, e, ergin sinek yaklaşık altı milimetre, gri renkli ve vücudu siyah kıllarla kaplı. Yumurtalar oldukça küçük ve beyazımtırak. Larvalar bacaksız, e, açık krem renginde, e, pupaları da görüyoruz. E, zararlının e, yaşam döngüsü yansıda gör, görüldüğü gibi bir diş ömrü boyunca ortalama kırk elli adet yumurtayı sera kenarlarında konulan taze çiftlik gübrelerine ve tohum yataklarına, toprak yüzeyine tek tek veya gruplar halinde bırakır. Yumurtadan çıkan larvalar e, toprakta, e, organik materyallerde ve çimlenmekte olan tohumlarda galeri açarak ilerler. Yansıda görüldüğü gibi. Üç larva döneminden sonra toprakta pupa olur ve e, yılda ortalama üç dört döl verir.
Tohum sineği zararı, yumurtadan çıkan larvaların toprakta, organik materyallerde ve tohum yataklarındaki çimlenmekte olan tohumlarda, çimlenen tohumların kök, gövde, büyüme konisi ve kotiledonlarında galeri açmasıyla oluşur. Gövde ve kotiledonlar toprak yüzeyine çıkmadan zarar görürler. E, büyüme konisi tahrip olan bitkiler gelişemez ve kök gövde fazla, gövdesi zarar gören bitkiler kurur. Özellikle bu zararlı turfanda yetiştiricilikte önemlidir. Ee, önemli konukçuları fasulye, hıyar, kabak, kavun ve karpuzdur. Yansıda zarar e, şeklini görüyorsunuz. E, larva galeri açtıktan sonra, e, zarar yaptıktan sonra toprakta pupa olur. E, mücadelesinden bahsetmemiz gerekirse, e, bu zararlı içinde entegre mücadele prensiplerini e, e, kullanmamız gerekir. Entegre zararlı yönetimi piramidimin, piramidini dikkate almamız gerekir. Önce zararlıyı tanıyıp sonra temizlik, ekime hazırlama, gözlemler yapma, tuzaklarla bu gözlemleri desteklemek, mekanik kültürel önlemleri yapmak ve biyolojik mücadeleyle desteklemek, gerektiğinde de kimyasal mücadele kullanmamız gerekir. E, biyolojik ve biyoteknik mücadele uygulayan üreticilere bakanlığımızın destekleri de mevcut. Üreticilerimiz unutmasınlar ki kimyasal mücadele tek çare değil, insan ve çevreye zarar vermeyen yöntemler tercih edilmeli. E, kültürel önlemler ilk önce değerlendirmemiz gereken mücadele yaklaşımları. Burada dikkat, üreticilerimizin dikkat etmesi gereken havalandırma seralarda havalandırma açıklıklarının tüller ile kapatılması, yansıda görüldüğü gibi. Çünkü bu şekilde erginler e, enfeksiyon oluşabilir, enfeksiyonun önüne geçmek hedeflenmekte. E, mekanik mücadelede de erginler toplanarak sera alanlarından uzaklaştırılmalıdır. E, burada önemli olan e, bir e, uygulamamız var. Yanmamış çiftlik gübresi yerine yanmış gübrenin kullanılması gerekir. Niçin bu önemli? Çünkü zararlı yaşam döngüsünde yumurtalarını bırakmak için bu tarz yerleri tercih ediyor. O yüzden gübrelemede de gübre barın e, serada ve açık alanda barınmasında da dikkat edilmesi gerekiyor. Biyolojik mücadelesinden bahsetmemiz gerekirse doğal düşmanlar özellikle yumurta parazitoidlerin korunması ve etkinliğinin arttırılması için gerekli önlemler alınmalı ve e, yumurta parazitoidlerinin barındığı ağaç, çalı ve çit bitkileri korunmalı ve bu bitkiler ilaçlanmamalıdır.
Kimyasal mücadelesinde ise bir yıl önce bulaşık tohum yatakları ve fidelikler ekimden önce mutlaka ilaçlanmalı. Fide ekiminden ilk fide ekiminden dikiminden sonra ilk zarar görüldüğünde kimyasal mücadele başlanır. Ee, bu kimyasal mücadelede e, kullanacağımız bitki koruma ürünlerini bakanlığımız e, B K Ü Tarım Orman nokta gov nokta tr veri tabanından zararlı ismini tavsiye aramasına girer, girerek burada kullanacağımız preparatları üreticilerimiz ve teknik personel arkadaşlarımız bu e, sayfadan ulaşabilirler. Teşekkür ediyorum.
Asıl biz çok teşekkür ederiz hocam size. Yine çok güzeldi. Ben hemen sunum dosyamızı kapatıyorum. Evet, tekrardan çok teşekkür ediyoruz hocam sizlere. Ben e, selamlarda Hasan Karay'ın iyi yayınlar yazdılar. Halil Çelik Bey e, güller gönderdiler, selamlarını iletiyorlar. Aynur Ayrıç Hanımlar teşekkürler yazdılar. Sema Özcan aynı şekilde iyi dersler dilerim e, diye belirttiler. Çok teşekkür ediyoruz katılımcılarımıza da. Evet, toparlamak adına hocam ben yine size e, bir soru yönlendirmek istedim. Üreticilerimizin bu konuda mutlaka dikkat etmesi gereken hususları kısaca özetleyebilir misiniz?
Yani e, sunumda da bahsetmiştim. Seranın temizliğine e, dikkat edilmesi lazım. Çünkü e, erginlerin yumurta bırakmasına e, ortam oluşacak şeylerin yok edilmesi lazım. Atık bitki artıklarının olsun, diğer başka artıkların olsun yok edilmesi lazım ve e, gübrelerin e, mutlaka yanmamış gübreden ziyade yanmış gübre kullanılması ya da seranın bir köşesinde falan böyle bir birik, biriktirme gibi bir alışkanlık varsa üreticinin buna dikkat etmesi lazım. Çünkü erginler yumurta bırakmak için bu tarz alanları tercih ediyorlar ve mutlaka bu unsurlara dikkat edilmesi lazım.
Çok teşekkür ederiz hocam. Sunu içerisinde yer yer bahsettiğiniz anlar oldu. Ben tekrardan katılımcılarımızın takip edebilmesi adına hemen sayfayı B K U sayfasını yansıtmak istiyorum. Evet, b k u nokta tarım, tarım orman hatta nokta gov nokta tr adresine tıklayaraktan görmüş olduğunuz gibi veri tabanına ulaşmış olacaksınız. Burada hastalıklar, zararlılar ve daha birçok aslında konu hakkında yine yardım alabileceksiniz. Ben size göstermek adına tekrardan sayfayı açacağım. Evet. Şimdi girişte hemen sağ tarafta B K Ü veri tabanı yazan yerde zaten arama motorlarımız bulunuyor. Tavsiye aramaya tıklıyoruz. Yine bugünkü konumuzu yazalım. Hep birlikte sizlerle araştırma yapmış oluruz. Tohum sineği diyoruz.
Evet. Burada gördüğünüz gibi hemen çıkıyor. Yan taraftan da aramaya bastığımızda alt kısımda görmüş olduğunuz gibi detaylı olaraktan neler kullanılması gerekiyor. İlaçlamalarla ilgili hasat süreleri hepsi burada belirtilmiş durumda. E, tüm katılımcılarımız buradan ilgili olanlar yine bakabilirler. Bu şekilde de büyük bir aslında yardım almış oluyoruz. Evet. Tekrardan çok teşekkür ediyoruz hocam bugün için. Sizin eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şeyler var mıdır?
Ben bize, bizim üreticilerle ve diğer tarım pay, sektörü paydaşlarımızla buluşmamıza imkan sağladığınız için Adana İl Tarım Orman Müdürlüğü'ne ve Biyolojik Mücadele Enstitüsü Müdürlüğü'ne çok teşekkür ediyorum.
Biz de tekrardan size çok teşekkür ediyoruz hocam. Yarın yine birbirinden değerli konularımızla ekran karşısında olmuş olacağız. Ben e, hemen sizlere hangi e, dersler olacak, hangi e, afişlerimiz var onları sizlere anlatmak istiyorum, aktarmak istiyorum. Evet, ilk olaraktan yine yarın hocamızla beraber olacağız. Bunu da buradan duyurmuş olalım. Kabakgillerde külleme, domatesli ve patlıcanda erken yaprak yanıklığı, genel yabancı otlar ve mücadelesi ve yaprak pireleri konularını ele alacağız. Ee, yarın yine saat onda başlayaraktan e, ilerleyen saatler içerisinde diğer programlarımızda ekran karşısında sizlerleyiz. Tekrardan çok teşekkür ediyoruz her şey için. Ve artık dersimizin sonuna geldik. Bitki Doktorları Eğitim Serimiz içerisinden Tohum Sineği ve Mücadelesi dersimizin sonuna geldik. Başta Antalya Tarım Orman Müdürümüz Gökhan Karaca olmak üzere çevrimiçi eğitimlerimizin tasarımcısı ve koordinatörü, Koordinasyon ve Tarımsal Veriler Şube Müdürümüz İbrahim Irmak'a, Adana Biyolojik Mücadele Araştırma Enstitüsü Müdürlüğümüz e, yine Miraç Yayla'ya çok teşekkür ediyoruz. E, Tüm yetkililerimize, değerli hocamız Yeşim Şahin Bulat'a ve tüm katılımcılarımıza teşekkürlerimizi sunmaktayız. Ve tekrar da şunu belirtmek istiyoruz. Değerli çiftçilerimiz ve tarım sektörü paydaşlarımız, bitki hastalık ve zararları ile karşılaştığımızda entegre mücadele prensiplerini uygulayalım. Öncelikle kültürel tedbirleri, biyolojik ve biyoteknik mücadele tekniklerini uygulayalım diyoruz. Ve tabii ki unutmayalım ki tarımda en son çare kimyasal mücadele. Ve tüm katılımcılarımıza da bir kez daha çok teşekkür